Zarf nereden alıyoruz?
Fatih bende.
Sıradan alalım. İsim soyisim.
Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Efendim.
Yapıştırmaya gerek yok abi. Yok. Sol abla gel. Kolay gelsin size.
Başkanım, sonu selamet. Evet. Arkanızdayız daima.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Hiç kimse umutsuz olmasın. Hiç kimse moralini bozmasın. Bu tür mücadeleler maalesef böyle bazen ağır bedeller ödetebiliyor. Bu tür sonuçlar olabiliyor ama enseyi karartmayacağız. Ekrem İmamoğlu Türkiye'nin tek umududur. Bu umuda zarar verecek hiçbir hareketin içinde hiçbir arkadaşımın, hiçbir vatandaşımızın olmasını istemem.
Hiç moralini bozmayın. Hiç bozmam. Eskisinden daha güçlüyüz Allah'a. Hiç moralini bozmayın. Allah hayırlı eylesin.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun memleketimize, milletimize.
Allah hayırlı eylesin.